Bu dünyada doğan herkes ölür. Ama Antik Mısır'da bu cümle hiçbir zaman kesin bir gerçek olarak kabul edilmedi. Onlar ölümü inkar etmedi ama ona boyun eğmedi. Çünkü Antik Mısırlılara göre ölüm, insanın hikayesinin bittiği yer değil, başladığı yerdi. Yaşadığın hayat, ölümden sonraki yolculuğa hazırlanmak için verilen bir süreden ibaretti. Bugün bize tuhaf gelen şey ise şu: İnsanlar evlerini değil, mezarlarını kusursuz yapıyordu. Çünkü ev geçiciydi, mezar sonsuzdu. Bir insan hayattayken bile kendi ölümünü planlar, hangi sözlerle yargılanacağını düşünür, kalbinin ağır mı, hafif mi geleceğini sorgulardı. Antik Mısır'da yaşamak, ölümü her gün hatırlamaktı. Ama bu karanlık bir düşünce değildi. Aksine, bu onları sakinleştiriyordu. Çünkü ölüm bilinmeyen değil, öğrenilen bir şeydi. Piramitler bu yüzden yapıldı. Heykel ve yazıtlar bu yüzden kazındı. Ritüeller bu yüzden tekrarlandı. Hepsi tek bir soruya cevap arıyordu. İnsan doğru yaşarsa ölümü aşabilir mi? Antik Mısır çölün ortasında doğmuş gibi görünür. Ama gerçekte Mısır çöle rağmen değil, çöl sayesinde var oldu. Ve bu çölün ortasında akan Nil, bir nehirden çok daha fazlasıydı. Nil, Mısırlılar için bir takvimdi, bir tanrıydı, bir öğretmendi. Nil her yıl taşardı ama bu taşkınlık yıkım getirmezdi. Aksine yaşam getirirdi. Sular çekildiğinde geriye kalan siyah toprak tohumları besler, insanları doyururdu. Bu yüzden Mısırlılar ülkeyi ikiye ayırdı. Kara toprak, Kemet, yaşam, kızıl toprak, Desret, ölüm. Çöl kaostu, Nil düzendi. Bu ayrım Mısır düşüncesinin temelini oluşturdu. Nil'in taşma zamanını tahmin edebilmek, hayatta kalmak demekti. Bu yüzden gökyüzüne baktılar, yıldızları izlediler ve zamanla şunu fark ettiler. Sirius yıldızı doğduğunda Nil taşıyordu. Yani gökyüzüyle yeryüzü arasında bir bağ vardı. Bu bağ daha sonra dinlerine, tanrı anlayışlarına ve ölüm inançlarına yansıdı. Mısırlılar için evren rastgele değildi. Her şey bir düzen içindeydi. Ve bu düzenin adı Maat. Başlangıçta Mısır bir bütün değildi. İki ayrı dünya vardı. İki ayrı yaşam biçimi. Yukarı Mısır daha sertti. Aşağı Mısır daha bereketliydi. Bu iki bölge yalnızca siyasi olarak değil, kozmik olarak da ayrı kabul ediliyordu. İki ayrı tanrı anlayışı, iki ayrı sembol, iki ayrı taç.
Bu yüzden milattan önce üç bin yüz civarında gerçekleşen birleşme basit bir fetih değildi. Bu, evrenin yeniden düzenlenmesi olarak görüldü. Narmer, iki tacı birleştirdiğinde sadece toprakları değil, kaosu da birleştirdi. Ve işte bu noktada insanlık tarihinde çok tehlikeli ama güçlü bir fikir doğdu. Eğer düzen varsa onu koruyan biri olmalı. O biri Firavun'du. Firavun artık bir yönetici değildi. O, düzenin kendisiydi. Eğer Firavun düşerse Nil düzensiz taşar, güneş geç doğar, kaos dünyayı yutardı. Bu yüzden Firavun'un bedeni kutsaldı. Hataları bile kozmikti. Bu inanç Firavun'u insanlıktan çıkarıp mitolojik bir varlığa dönüştürdü. Firavun Antik Mısır'da bir kişi değildi. O bir fikirdi. Bugün bir lider öldüğünde yerine yenisi gelir. Ama Antik Mısır'da Firavun'un ölümü sistemin çökmesi anlamına gelebilirdi. Çünkü Firavun yalnızca hükmetmezdi, evreni dengede tutardı. Güneşin her sabah doğması, Nil'in zamanında taşması, mevsimlerin bozulmaması, bunların hepsi Firavun'un görevini doğru yapmasına bağlıydı. Bu yüzden Firavun rahipti, kraldı, yargıçtı, tanrılarla konuşan aracıydı. Ama en önemlisi yalnızdı. Çünkü Firavun hata yapamazdı. Hata, kaos demekti. Bu yüzden Firavun'un bedeni sıradan bir insan bedeni değildi. O beden tanrısal bir taşıyıcıydı. Firavun yaşarken Ra'nın oğluydu. Ama öldüğü an Osiris'e dönüşmesi gerekiyordu. Bu dönüşüm başarısız olursa sadece Firavun değil, bütün Mısır kaybederdi. İşte bu yüzden Firavun'un ölümü bir yas değil, devlet meselesiydi. Antik Mısır'da insan tek bir varlık değildi. İnsan bölünmüş bir varlıktı. Bugün ruh dediğimiz şey Mısırlılar için yeterli değildi. Onlara göre insan en az üç parçadan oluşuyordu. K. Doğduğunda sana verilen yaşam enerjisi. Yemek isterdi, barınak isterdi. Mezarına bırakılan hediyeler K içindi. Ba. Senin kim olduğundu. Sesin, yüzün, alışkanlıkların. Ba geceleri mezardan çıkabilir, gündüzleri geri dönebilirdi. Ah, başarılı bir dönüşümün sonucuydu. Ölümsüz ruh, tanrılar arasına kabul edilen bilinç. Ölümle birlikte bu parçalar ayrılırdı. Ama doğru ritüellerle tekrar birleşebilirlerdi. Eğer birleşemezlerse, ruh cezalandırılmazdı, yakılmazdı, işkence görmezdi, silinirdi.
Yok oluş, Antik Mısır'ın en büyük korkusuydu. Bu yüzden ölümden sonra yaşam fikri bir umut değil, bir zorunluluktu. Piramitler ilk bakışta güç gösterisidir. Ama aslında onlar birer makinedir. Taştan yapılmış, sessiz çalışan makineler. Büyük piramidin içi boştur ama bu bir eksiklik değil, bir tercihtir. Çünkü piramit bedeni saklamak için değil, ruhu yönlendirmek için tasarlandı. Koridorlar kasıtlı olarak dardır. Yukarı çıkan yollar bilinçli olarak eğimlidir. Çünkü Firavun'un ruhu yıldızlara doğru yürümeliydi. Özellikle Orion takım yıldızı. Mısırlılara göre Osiris'in evidir. Ölen Firavun Orion'a katılmalıydı. Bu yüzden piramitler kuzey-güney eksenine kusursuz hizalanır, yıldızlara bakacak şekilde inşa edilir, içlerinde sembolik kapılar barındırır. Piramit bir mezar değildir, bir haritadır. Gökyüzüne çizilmiş bir yol. Mumyalama, ölüye saygı değil, geleceğe hazırlıktı. Çünkü beden bozulursa ruh geri dönemezdi. Bu yüzden beden zamanın düşmanı olarak görüldü. Beyin burundan çıkarılırdı. Çünkü düşüncenin merkezi kalpti. Organlar tek tek ayrılır, özel kaplara konurdu. Ama kalp asla çıkarılmazdı. Çünkü kalp düşünürdü, yargılanırdı, tanıklık ederdi. Beden tuzla kurutulur, ketenle sarılır, büyüler okunurdu. Bu işlem günler değil, haftalar sürerdi. Ama mumyalama sadece bedensel bir süreç değildi. Aynı zamanda ruhu sakinleştirme ritüeliydi. Çünkü korkmuş bir ruh yolunu kaybedebilirdi. Ölüler Kitabı adıyla insanı yanıltır. Bu kitap ölüler için yazılmadı. Bu kitap yaşayanlar içindi. Çünkü Antik Mısır'da insanlar ölüme son anda hazırlanmazdı. Ölüme hayat boyu hazırlanılırdı. Ölüler Kitabı bir dua kitabı değildir. Bir ibadet metni değildir. Bu kitap bir yol haritasıdır. Ruhun ölümden sonra karşılaşacağı her şeyi anlatır. Hangi kapıdan geçileceğini, hangi varlığın önünde durulacağını, hangi sözlerin söyleneceğini. Çünkü yeraltı dünyası karanlık ve sessiz bir boşluk değildir. Aksine kurallarla dolu bir alandır. Yanlış kelime, yanlış ton, yanlış duraklama, hepsi ölümcül olabilir. Bu yüzden metinler ezberlenirdi. Mezar duvarlarına yazılırdı. Tabutların içine kazınırdı. Ruh unutmamalıydı. Çünkü unutan ruh yolunu kaybederdi. Ve yolunu kaybeden ruh geri dönemezdi. Ölüler Kitabı ruhun korkmaması için yazıldı. Çünkü korku en büyük hataya yol açardı.
Buraya kadar geldiysen, bu hikayenin senin için de bir anlamı var demektir. Eğer bu anlatım sana bir şey hissettirdiyse, videoyu beğenerek bana bunu gösterebilirsin. Ve bu tür belgesellerin devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü birazdan Antik Mısır'ın en önemli yargısına geçiyoruz. Antik Mısır'da ölümden sonra bir mahkeme vardı. Ama bu mahkeme bağırılan bir yer değildi. Sessizdi, soğuktu, kesindi. Ruh Osiris'in huzuruna çıkarılırdı. Karşısında tanrılar otururdu. Ama asıl karar tanrılardan gelmezdi. Karar kalpten gelirdi. Kalp, Maat'ın tüyüyle tartılırdı. Bu tüy, adaletin ve gerçeğin sembolüydü. Kalp ağır gelirse bu şu anlama gelirdi. Kişi hayatı boyunca yalan söylemişti, düzene karşı gelmişti, kendine ihanet etmişti. Bu durumda ceza yoktu, ateş yoktu, acı yoktu. Daha kötüsü vardı. Ruh yok edilirdi. Ammit adlı varlık kalbi yerdi ve ruh bir daha asla var olmazdı. Bu yüzden Antik Mısır'da ahlak toplumsal bir kavram değildi. Ahlak kozmik bir zorunluluktu. Kimse seni izlemese bile kalbin seni izliyordu. Antik Mısır'da yüzlerce tanrı vardı. Ama bu tanrılar keyfi varlıklar değildi. Hepsi tek bir şeye hizmet ediyordu. Maat. Maat düzen demekti. Denge demekti. Hakikat demekti. Ve en önemlisi Maat, tanrıların bile uyması gereken bir yasaydı. Ra güneşi taşırdı ama düzeni bozamazdı. Isis şifa verirdi ama dengeyi aşamazdı. Anubis ölüleri korurdu ama adaleti çarpıtamazdı. Firavun'un görevi bu düzeni dünyada korumaktı. Eğer Firavun zayıflarsa Maat sarsılırdı. Ve Maat sarsılırsa kaos gelirdi. Antik Mısır'da kaos en büyük felaketti. Çünkü kaos evrenin dağılması demekti. Hiçbir düzen sonsuz değildir. Antik Mısır da öyle. Zamanla firavunlar zayıfladı, inanç parçalandı. Tapınaklar boşaldı, istilalar geldi. Önce Persler, sonra Yunanlar, sonra Romalılar. Ve Antik Mısır yavaş yavaş sustu. Ama tamamen yok olmadı. Çünkü Mısır taşlara yazılmış bir medeniyet değildi. Mısır bir fikirdi. Zamanı ölçme fikri, ölümü sorgulama fikri, insanın kendini yargılaması fikri. Bugün hala doğru yaşam diye bir şey konuşuyorsak bunun kökü Mısır'a uzanır. Bugün hala ölümden sonra ne olacağını merak ediyorsak bu soru orada soruldu. Piramitler hala ayakta, sessizler ama boş değiller.
Antik Mısır çöktü ama ölmedi. Çünkü onlar ölümü ciddiye alan bir medeniyetti. Ve belki de bu yüzden bizden hala daha ileriydiler. Piramitler konuşmaz ama soru hala orada durur. Kalbin ne kadar ağır?